Riyazus Salihin 23. Hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Nüceyd İmran İbni Hüseyin el-Huzay radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Cüheyne kabilesinden zina ederek gebe kalmış bir kadın Peygamber aleyhisselamın huzuruna geldi ve "Ya Resulallah, cezayı gerektiren bir suç işledim, cezamı ver" dedi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam kadının velisini çağırttı. Ona, "Bu kadına iyi davran, doğum yapınca bana getir" buyurdu. Adam Resul-i Ekrem'in buyurduğu gibi yaparak kadını doğumdan sonra getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadının üzerine elbisesinin iyice bağlanmasını emretti. Sıkı sıkıya bağladılar. Sonra Peygamber aleyhisselamın emri üzerine taşlanarak öldürüldü. Daha sonra Resul-i Ekrem kadının cenaze namazını kıldı. Hazreti Ömer, "Ya Resulallah, zina etmiş bir kadının namazını mı kılıyorsun?" diye sorunca Hazreti Peygamber şunları söyledi. O kadın öyle bir tövbe etti ki, şayet onun tövbesi Medine halkından 70 kişiye taksim edilseydi, hepsine yeterdi. Sen Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için can vermekten daha üstün bir şey biliyor musun? Bu hadiste Müslim'de Hudut bölümünde 24. bölümde geçmiş, Ebu Davud'da geçmiş yine Hudut 24'te, Nesai'de geçmiş yine Cenayiz bölümünde 64'te. Şimdi bu kitabın bir farklı bir özelliği daha var. Hadis-i şeriflerin ravileri hakkında bilgi veriyorlar. Bu hadis-i şerifte de daha önce bilgi verilmeyen sahabe efendilerimizden İmran İbni Husayn hakkında kısa bilgi verecek İmam-ı Nevevi. İmran İbni Husayn, Huza kabilesinden olan Ebu Nüceyd İmran İbni Husayn, Hicretin 7. yılında 628 yılında babası ve Ebu Hüreyre ile birlikte Müslüman oldu. Resul-i Ekrem ile birlikte muhtelif gazvelere katıldı. Daha sonraları Basra kadısı oldu. Basralılara İslam hukukunu öğretti. Hasan Basri Hazretleri Basralılara İmran İbni Husayn'dan daha çok faydası dokunan birinin bu şehre ayak basmadığını söylerdi. Giyimine kuşamına pek dikkat eder ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Allah-u Teala bir kuluna nimet verince onu kulunun üzerinde görmekten memnun olur buyurduğunu söylerdi. İmran İbni Husayn'ın Allah-u Teala'nın huzurunda hesap vermenin zorluğunu düşünerek keşke rüzgarın savurduğu kül olsaydım dediği rivayet edilir. Peygamber Efendimiz'den 180 hadis rivayet etmiştir. İmran İbni Husayn 30 yıl süren bir karın rahatsızlığından sonra Hicretin 52. yılında 678 senesinde Basra'da vefat etti. Allah ondan razı olsun.
Yine bu hadis kitabında ikinci bir işleyiş şekli de şöyle. Bu hadisten anlaşılan açıklamaları anlatan bir bölüm daha oluyor. Hadisten biraz daha uzun oluyor bu. Açıklamalar. Bir mümin için önemli olan Rabbinin huzuruna tertemiz varmaya gayret etmektir. Rabbinin hoşnutluğunu kazanmak için canını vermesi, ruhunu teslim etmesi gerekse bile bunu seve seve yapmalıdır. Bir günah işleyince önce Allah'tan korkmalı, yaptığına pişman olmalı, gözyaşları dökerek ağlamalı ve kendini bağışlaması için Rabbine yalvarmalıdır. Samimi bir Müslümanın yapacağı budur. Fakat samimiyet ve ihlas derece derecedir. Bu olay başından geçen hanım sahabinin samimiyeti ve ihlası bizim takdirlerimizin çok çok üzerindedir. O Cenab-ı Hakk'a bütün varlığıyla dönmüş ve dünyalara sığmayan muazzam imanıyla el açıp bağışlanma dilemiştir. Ahirette Mevlasının huzurunda böyle bir günahtan dolayı hesaba çekilip perişan olmaktansa cezasını dünyada çekip kurtulmayı tercih etmiştir. Samimiyet ve ihlasla yapılan tövbenin insanı günahlarından arındıracağı kesindir. Ayetler ve hadisler bunu ortaya koymaktadır. Fakat bu hanım sahabi belki de tövbesinin samimi olamayacağını düşünmüş, vermesi gereken hesabı kesin bir şekilde dünyada görüp bitirmek istemiştir. Görüldüğü üzere bu bir iman meselesidir. İmanı böylesine güçlü olanların tövbesi de farklıdır. Nitekim Efendimiz onun tövbesinin sadece kendisini kurtaracak bir güçte değil, 70 kişiye dağıtılsa hepsinin günahlarını bağışlatacak bir kuvvete sahip olduğunu belirtmiştir. İmanı güçlü olan biri zina gibi bir ağır bir suç işleyebilir mi diye sorulabilir. Evet, işleyebilir. Çünkü günahtan sadece peygamberler korunmuştur. Onların dışındaki bütün insanlar hata edip büyük günah işleyebilir. Kul daima kusurludur ve her zaman yanılabilir. Hep zayıf zamanını kollayıp duran nefsiyle şeytanın oyununa gelebilir. Bu durumda önemli olan günah işledikten sonra ne yapacağını bilmektir. Bir kul günah işlemeyi yasaklayan Rabbini hatırlayarak pişmanlık duyuyor ve yaptığına üzülerek Rabbim bağışla diye inleyebiliyorsa kurtuluş yoluna girmiş demektir. Çünkü kulunun günahları gökleri tutsa bile el açıp kendine yalvardığı ve affını dilediği sürece onu bağışlayacağını vaat eden Allah-u Teala'dır. Başından bu olay geçen hanım sahabinin kim olduğu bilinmemektedir. Bu genel açıklamadan sonra şimdi de hadisimizdeki bazı hususlara ışık tutalım. Recm denilen taşlanarak öldürülme cezası zina eden evli veya başından nikah geçmiş erkeklere ve kadınlara verilir.
Evli olmayanlar ise sopa vurularak cezalandırılır. Recm edilen bu hanımın evli veya daha önce evlenmiş olduğu anlaşılmaktadır. Peygamber Efendimizin kadının en yakın akrabasını çağırarak ona iyi davranmasını tembih etmesinin sebebi bu ayıbı nasıl işledin diye onu üzmelerine engel olmaktır. Zira günahının büyüklüğünü böylesine anlamış ve ondan arınmak için canını vermeye göze almış birini tekrar utandırmaya kalkmak insani bir davranış değildir. Taşlama cezasının doğumdan sonra verilmesinin sebebi karnındaki masum yavruyu ölümden kurtarmaktır. Bakire iken zina ederek gebe kalan bir kadın sopa vurma cezasına çarptırılsa bile doğum yapması beklenir, ondan sonra cezası uygulanır. Ceza verilmeden önce elbisenin bedene iyice bağlanmasının sebebi ceza uygulanırken vücudun açılarak mahrem yerlerin görünmesine engel olmaktır. Hazreti Ömer'in sorusu ise Peygamber Efendimizin ona verdiği cevap da üzerinde çokça düşünülmesi gereken bir konudur. Olay şöyledir. O aziz tövbekarın mübarek ruhu günah kirini dünyada bırakarak Yüce Mevlasına uçup gittikten sonra cenazesi yıkanmış, kefenlenmişti. Peygamber Efendimiz cenaze namazını kıldırmaya kalkınca Hazreti Ömer hayret etti. Çünkü birinin cenaze namazını kılmak, ona değer vermek ve bağışlanmasını Cenab-ı Hak'tan istemekti. Hazreti Ömer sadece işlenen günahın büyüklüğüne bakıyor, o günahtan sonra yapılan tövbenin büyüklüğünü görmüyordu. Bu sebeple Resul-i Ekrem'in öyle bir günahkarın cenaze namazını niçin kıldığını öğrenmek istedi. Efendimiz de ona verdiği cevapta, o kadın öyle bir tövbe etti ki, şayet onun tövbesi Medineli 70 günahkara dağıtılsa, her birinin günahları affettirir ve kendilerini temize çıkarır. Demek suretiyle ihlas ve samimiyetin kurtarıcı ve yüceltici özelliğini belirtmiş oldu. Buraya ben şahsım olarak araya giriyorum. Konu da satır başlığı olarak ihlas konusuydu. Allah alem bu hadis o niyetle buraya alınmış. Bu hadis-i şerifte Peygamberler Sultanı Efendimizin büyüklüğü bir kere daha görüldü. İnsana verdiği üstün değer daha iyi anlaşıldı. Bu olayın Sahih Müslim'deki bir diğer rivayeti daha geniştir. Buna göre Peygamber aleyhisselama o kadın gelip de cezamı vererek beni temizle dediği zaman Resul-i Ekrem onun sözüne önem vermek istememişti. Fakat kadın ısrar etti. Zina ettiğini, hatta karnında bu zinanın mahsulünü taşıdığını, mutlaka cezalandırılması gerektiğini ısrarla belirtti.
Resul-i Ekrem de ona doğum yaptıktan sonra gelmesini söyledi. Aradan aylar geçti. Belki kadın itirafından vazgeçebilirdi. Çünkü can tatlıydı. Ama o doğurduğu çocuğa bir beze sararak getirdi. Bu defa Resul-i Ekrem Efendimiz, "Git çocuğu sütten kesilinceye kadar emzir" diyerek onu geri gönderdi. Kadın çocuğuyla birlikte dönüp gitti. Aradan yıllar geçmiş, çocuk sütten kesilmişti. Kadın elindeki ekmeği kemirmeye çalışan çocuğuyla çıka geldi. Ey Allah'ın elçisi, onu sütten ayırdım, yemek yemeye de başladı diyerek cezasının uygulanmasını istedi. Sonunda göğsüne kadar bir çukura gömüldü ve taşlanarak cezalandırıldı. Peygamber Efendimizin hayatında bir de Maiz adlı sahabinin taşlanarak öldürülmesi olayı vardır. Maiz, Peygamber Aleyhisselam'a gelip zina ettiğini söylediği ve cezasının verilmesini istediği zaman Efendimiz onu dinlemek istememiş, oradan çekip gitmesini söylemişti. Fakat Maiz ısrarlıydı. Sözünü dinlemek istemeyen ve kendisine arkasını dönüp oturan Resul-i Ekrem'in karşısına geçerek günah işlediğini 4 defa tekraren Resul-i Ekrem'in karşısına geçip tekrar tekrar tekrarlamıştı. Zina cezasının verilebilmesi için bu olayı da 4 şahidin görmesi veya başından olay geçen kimsenin 4 defa itiraf etmesi gerekiyordu. Maiz olayı 4 defa tekrarlayınca kendisine recm cezası uygulandı. Asr-ı Saadet'teki bu nevi olayların 2'yi 3'ü geçmediği belirtilmektedir. Şimdi yine bu hadis Riyazu Salihin bu tarz bu kitapta en son olarak hadisin sonunda da şöyle bir başlık ayrılmakta. Pek muhterem dostlarım, hadisten öğrendiklerimiz diye bir başlık açılıyor. Burada da bir 4 madde açmışlar. Kısa kısa bu hadisten öğrendiklerimiz. 1. Müslüman bir günah işleyince üzülmeli, ıstırap duymalı, yaptığına pişman olmalıdır. 2. İnsan yaptığına pişman olup tövbe ettiği takdirde kendisine verilen dünyevi cezalar o suçların karşılığı olur. Ahirette o günahtan bir daha sorguya çekilmez. 3. Hamile kadın doğum yapıp temizlenme süresi sona erene kadar cezalandırılmaz. Çocuğu varsa onu kendi emzirmese bile çocuk sütten kesilene kadar cezası tehir edilir. 4. Tövbe, zina suçunun bile affedilmesini sağlayacak bir güce sahiptir. Cenab-ı Hak hadislerden azami istifade etmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Peygamberi bir hayat yaşatsın. Allah sizlerden razı olsun.